Biz hangisini çekeceğiz? Hangisini çekeceğiz?
Buraya daha yeni başlıyor.
Daha yeni girmişler buraya.
Evet, grup sayısı yüksek olana falan montaj var. Ki burası bak yani dört
Ya inanılmaz. Bütün yol boyu bitik vaziyette.
Antep Nurdağ burası.
Antep Nurdağ.
Evet.
Nurdağı'ndan geldik. Nurdağı'ndan şimdi e, başka bir Hassa köyüne doğru gitmeye çalışıyoruz. Hatay'a gidinceye kadar. Burası ilk geldiğimiz nokta. Arkamda gördüğünüz binada yaklaşık elli kişinin enkaz altında olduğu söyleniyor. Enkaz üzerinde çalışan şu anda onlarca insan var. Birçok iş makinesi çalışıyor. E, fakat tabii çalışmalar ne zaman başladı bilmiyorum. Ama vatandaş diyor ki asıl siz dağ köylerine gidin. Biz şimdi buradan devam edip dağ köylerine çıkacağız. Dün gece saat iki buçuk itibarıyla Ankara'dan yola çıktık. Ee, saat işte ancak on iki bir civarı öğlenleyin ulaşabildik. Geldiğimiz yol üzerinde herhangi bir şey yoktu. Aslında çok rahat ulaştık diyebilirim. Ancak geldikten sonra Nurdağ itibarıyla deprem bölgesinin gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Anlatamayacağım kadar yani kötü bir görüntü var. Tahmin edemeyeceğiniz kadar, televizyonların yansıtmadığı kadar fecaat bir durum var. Sadece şu son bir saat içinde gördüğüm görüntü korkunç. Şu anda İslahiye'deyiz. Antep'in İslahiye ilçesi. Az önce polis memuru arkadaşlarla konuştum. Şu anda arkamda AFAD'ın kentini görüyorsunuz. Çadır kentini yeni kurmuşlar. Arka tarafı diyorlar tamamen yıkık. Ve vatandaş diyor ki dağ köylerine gidin kardeşim. Dağ köylerine yardım yok diyor. Oraya gitmeye çalışacağız. dört çarpı dört bir elimizde araç var. Ee, asıl hedefimiz Hatay merkez. Hatay merkeze ancak geç saatlerde ulaşabileceğiz. Ama parça parça size görüntü yollamaya çalışacağım. Çünkü internet gerçekten çok kötü. İnternet diye bir şey yok burada. Bir nokta bulduk, orada durduk ve oradan parça parça bu görüntüleri yollamaya çalışıyorum. Şu anda Islahiye'de e, AFAD'ın yaptığı çadırların önündeyim. İnsanlar burada e, yerleşmiş vaziyette. E, T S K'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri var burada. E, çadırlara insanlar yerleşmişler. Bu gördüğünüz yerin arkası, şu arka taraf olduğu gibi enkaz. Yani koca Islahiye. Bunu ben söylemiyorum, vatandaş söylüyor. Abi arka taraflar nasıl acaba? Durum nedir?
Vallahi gidemedik hocam.
Ha?
Geçemedik o tarafa.
Geçemediniz.
Yardım için geldik, bırakmadı görevliler.
Öyle mi?
Görüntü aldık ama pek iç açıcı değil.
Anladım abi. Yardım için geldik ama geçirmediler diyor. Ee, burada şu anda e, seyyar bir mutfak görüyorum. Seyyar mutfak kurulmuş. Ee, bir sağlık ekibi var.
Buradan devam edince arka tarafa. Şimdi daha dağ köylerine gitmek istiyorum ama insanların durumu bu. İnsanların durumu her köşe başında, her yerde böyle ateşin başında oturmuş çaresiz insanlar görüyorsunuz. Ee, gerçekten durum fecaat. Daha bu İslahiye, yani bu gördüğümüz bir nokta, sadece bir nokta deprem bölgesinde. Burada seyyar çadırları, şey, seyyar mutfağı görüyorsunuz. Ben parça parça elimden geldikçe size e, görüntü göndermeye devam edeceğim buradan. Yolun hali. Yol patlata patlata geçmiş buradan. Fay. Bu Hatay yolu.